Deha T V ekranlarında bir konu bir konuk kaldığı yerden devam ediyor değerli izleyenler. Bugünkü konuğum e, Yeniden Refah Partisi Denizli İl Başkanı Sayın Fevzi Yapıcı. Birinci bölümde e, pandemi süreci ve Yeniden Refah Partisi'nin bu dönemdeki e, duruşunu aktardı. E, Sayın Yapıcı, ama ikinci bölümde biraz daha parti çalışmalarından da bahsedelim istiyorum ben. Çünkü e, sizin dönem dönem bilgilendirici yayınlarınız oluyor.
Evet.
Bu yayınlarda da e, son olarak gerçekten çok geniş kapsamlı bir araştırma yapılmış gördüğüm kadarıyla.
Evet.
E, biz Türkiye'yi biliyoruz. Bir fizibilite kitabı e, yayımlandı son olarak. Ondan bahsedelim isterseniz biraz. E, Türkiye'yi nasıl biliyorsunuz biz de bilelim diyerek devam edelim.
Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi malum çalışan bir Ar-Ge bölümümüz var. Ar-Ge başkanlığımız var.
Evet.
Hepsinden Allah razı olsun. Daha önceden iki tane kitap vardı. Bir mavi kitabımız, bir de e, kırmızı kitabımız.
Hı hı.
Milli Kaynak Paketi. Bu pakette ayrıntılı konuşmuştuk sizinle.
Hı hı.
Yıllık yüz elli milyar dolar ek kaynak sağlayacak bir paketin kitabı olarak.
Hı hı. Evet.
Şimdi
Nasıl sağlanabileceğine dair e, ipuçları verilmişti kitapta.
ayrıntılı bir şekilde konuştuk. Aha, evet.
Hı hı.
E, yine talep ederlerse, eden olursa il başkanlığımızda kitaptan edinebilirler.
Edinebiliyorlar. Hı hı.
Bunun haricinde şimdi en son beş yüz elli üç sayfa basılı, yine C D'de yedi bin yedi yüz on üç sayfada burada var.
Hı hı. Evet.
İl il bütün fizibilitesi, yani e, işte cezaevinde yatanından, suç oranından, e, istihdamından, e, ihracat, ithalat vesaire aklınıza ne gelebilecekse hepsinin il il komple fizibilitesi çıkarılmış.
Hı hı. Hı hı.
Biz Türkiye'yi biliyoruz diyoruz ve bu konuda da çözümleri de e, biliyoruz ve sunuyoruz da çözümlerimizi. Yani sadece eleştiren, sadece e, eksik bulan değil, eksiği tamamlamayı bilen ki bu kitap toplam yedi bin yedi yüz sayfayı hazırlamak da e, kolay değil. Bir buçuk yıllık bir emeğin sonucu.
Emek. Tabii ki.
Burada e, hangi ilde hangi sektörler e, faaliyete geçirilirse, hangi sektörler üzerinden gidilirse il il ayrı ayrı hepsi e, incelenmiş ve e, projeleri hazırlanmış şekilde e, ihracat nasıl artırılır, istihdam nasıl artırılır?
Hı hı. Hı hı.
Buradan A'dan Z'ye aklınıza gelebilecek sadece istihdam değil, sadece ihracat değil, komple her şeyiyle bir kitap olarak düşünelim.
Hı hı. Hı hı.
Bu kitabı genel merkezde e, pazar günü İl Başkanları Divanı ol-, oldu. Orada işte sunumu yapıldı. Doğan e, Ay-, Aydal Hoca, e, Allah kendisinden razı olsun.
Evet.
Emekleri için teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Bundan faydalanacağız, ülkemize sunacağız. Hatta e, set olarak e, beş tane e, partiye de gönderildi.
Hı hı.
Bir genel başkanımız da, ismini burada zikretmeyelim. Hı. Teşekkür için telefonla da aramış. E, çözüm bulmamız lazım. E, ekonomide çözüm bulmamız lazım. E, insanlarımızı daha ferah, daha refah içerisinde, daha özgür, daha mutlu bir e, hayat sunmak zorundayız.
Hı hı.
Bu da iktidara talip olan bir partinin zaten görevi.
Hı hı.
Ee, ki orada aklıma şey geldi. Ee, Genel Başkanımızın ilk konuşması geldi. Açılış konuşması. Orada bir örnek verdi. Yani hani imtiyazlı imtiyazlı diye dillendiriyor Genel Başkanımız. İmtiyazlı firmalardan bahsediyor. Üç tane otoyol ihalesi yapılıyor. on altı buçuk milyar lira.
Hı hı.
Üçünün toplam bedeli. Malum kişilere, şimdi reklam yapmayalım, yine veriliyor.
Hı hı.
Ee, üç bakanlığın yıllık bütçesine eşit bu rakam. Dışişleri Bakanlığı, Savunma Teknoloji Bakanlığı ve diğeri. Pazarlık usulü. İhale nasıl olur? Fiyat kırma şeklinde şartlar konur.
Hı hı.
Ona göre insanlar ne yapar? E, firmalar tekliflerini sunar. Kırılır, kırılır, kırılır en uygun fiyata. Burada ise pazarlık usulü yapılmış ihale. Onu söyledi Genel Başkanımız Fatih Erbakan.
Hı hı.
Yasanın yirmi bir B iki bendine, e, maddesine göre e, yapılıyor. E, doğal afet durumunda ancak bu madde geçerli. Ama e, doğal afette olmamamıza rağmen komple e, bunlar pazarlık usulü e, şeklinde yapılıyor.
Hı hı.
Bu benim çok dikkatimi çekti. Paylaşımda adaleti biz savunuyoruz. Bu paylaşım ne kadar adaletli diye bir soru geliyor aklımıza.
Evet. Ee, biz Türkiye'yi biliyoruz da da aslında tam olarak bu noktalara değinilerek hem ekonomik hem e, iş hayatı, iş dünyası hem de e, sosyal, sosyolojik olarak değerlendirmelerin e, araştırması yapılmış ve ortaya konmuş anladığım kadarıyla.
Sosyal, sosyal hayatla ilgili. Evet.
Peki e, şimdi programımızda da sona doğru yaklaşıyoruz. Son olarak şunu da sormak isterim ben tabii.
Evet.
E, Denizli Yeniden Refah Partisi İl Başkanlığı'nda durum nasıl? Nasıl çalışmalar? Biraz daha e, hareketlenme başladı mı? Üye sayılarınız artıyor bildiğim kadarıyla son dönemde.
Üye sayılarımız artıyor.
Hı hı.
yüz elli bin üyeye toplamda Türkiye çapında ulaştık.
Hı hı.
Deniz'de yine teşkilat çalışmalarımız devam ediyor.
Hı hı.
Ee, sorunsuz bir şekilde götürüyoruz. Talep var. Bu talep de bizi mutlu ediyor. Daha çok çalışmaya sevk ediyor. İnşallah bundan sonra da iktidara yürüyen Yeniden Refah Partisi'ni herkes e, görecek ve e, sıkıntılarımızdan kurtulacağız.
Hı hı.
Bu noktada da e, zannediyorum vatandaşlarımıza partimize bekliyoruz diyeceksiniz diye düşünüyorum.
Böyle diyeyim ben. İnşallah, inşallah bekliyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
E, yayınımıza katılım sağladığınız için, verdiğiniz bilgiler için ve tabii ki Denizli adına yaptığınız çalışmalar için de çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka yayınımızda yine farklı konularla sizinle buluşacağız. Çok sağ olun katılım sağladığınız için.
İnşallah, inşallah. Ben de teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenler, bugün Yeniden Refah Partisi Denizli İl Başkanı Sayın Fevzi Yapıcı'yı ağırladık. Kendisiyle hem Türkiye'de pandemi süreci nasıl bunu değerlendirdik hem de parti çalışmalarına dair bilgileri paylaştı Sayın Yapıcı bizlerle. Bir başka programda buluşuncaya dek bugünlük noktalayalım. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan ve tabii kent deha nokta com nokta tr'den takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.